Arap Kadri işte. Uyandı.
Benim babam bu mu ya?
Ünlü mizah dergileri Fırt ve Gırgır'ın usta karikatüristlerinden Tekin Aral'ın yazdığı, Latif Demirci'nin çizdiği Tarzan isimli çizgi romandan yola çıkan Arap Kadri ve Tarzan filminin basın toplantısı gerçekleşti.
Evleniyorum ve kız isteme merasiminde gelip yanımda olacaksın. Evet, öyle bakma.
Emre Kavuk'un yönettiği filmde Ahmet Mümtaz Taylan, Arap Kadri karakterine hayat veriyor.
Senin kızın ya.
Bizim çok heyecanla takip ettiğimiz birkaç çizgi karakterden biriydi e, Arap Kadri ve Tarzan. Yani onları bir ikili olarak düşünelim. Hafta sonları Gırgır için, hafta içleri Fırt için koşturarak şeye giderdik, bayiye bir nüshasını, bir kopyasını alabilmek için. Okuduğum zaman da çok heyecanlandım. Derli toplu güzel bir senaryo. Hem bugünün mizah anlayışını hem de Arap Kadri ve Tarzan'ın hayata geçtiği dönemdeki mizah anlayışının aslında biraz mix olmuş bir hali. O açıdan da enteresan bir üslup denemesi e, olarak düşünüyorum. E bundan uzak kalmak istemedim. E, bir de Arap Kadri'yi okuyan birisi olarak oynamak, e, dinlemek yerine bizatihi onun macerasını takip etmiş olmak avantajlı. O avantajı da kullanarak, iyi kullanmaya çalışarak diyelim, e, yaptık, bitirdik işimizi.
Gidelim şimdi güzel güzel kızımızı verelim ya. Oğlan nasıl? İçkisi, kumarı, eskordu var mı?
Film, efsane karakter Arap Kadri'nin ormanda yaşarken bir anda ortaya çıkan kızının ve ormandaki rakibi Tarzan'ın zoruyla İstanbul'a geri dönüş hikayesini anlatıyor.
Benim sağ, elhamdülillah çok şükür.
Nezaket bilmediğimiz değil, tercih etmediğimiz bir kavram.
Ben Tarzan'ı e, oynuyorum. Daha doğrusu oynamaya çalıştım, canlandırmaya çalıştım. Ahmet abi de Arap Kadri'yi. Zaten onunla beraber böyle bir ikili olmak acayip büyük bir keyif. Onun gibi büyük bir usta oyuncuyla beraber oynamak çok keyifli. Çok eğlenceli bir adam. Ee, üzerine bir şeyler söyleyemiyorum. Şöyle bir herif, böyle bir herif diye. Sadece başına binlerce şeyin geldiği Arap Kadri'den dolayı. Ee, bu yüzden de e, mağdur edebiyatı yapan e, çok keyifli bir e, tip diyeyim.
Arap Kadri ve Tarzan on beş Aralık'ta vizyonda.
Eski kabadayılardan kim kaldı be?
Kimi uyduruyor bunu ya? Biz ailecek muzu seviyoruz.